Harflerin çıkış yerleri. Hadi gelin öğrenelim. Elif harfi boğazın göğse bitişik olduğu yerden çıkar. İnce bir harftir. E, E, E. B harfi iki dudağı birbirine kuvvetlice çarparak çıkar. İnce bir harftir. B, B, B. T harfi dilimizin ucunu yukarı dişlerin ortasına vurarak çıkar. İnce bir harftir. T, T, T. S harfi dilimizin ucunu üst dişlerden biraz dışarı çıkarmakla söylenir. Peltek ve ince harftir. S, S, S. Cim harfi dilin ortasını üst damağa vurarak çıkar. İnce bir harftir. C, C, C. H harfi boğazımızı hafifçe sıkarak çıkar. İnce bir harftir. H, H, H. H harfi boğazı hırıldatarak çıkar. Kalın bir harftir. H, H, H. Dal harfi dilimizin ucunu üstteki ön dişlerin ortasına vurarak çıkar. İnce bir harftir. D, D, D. Zel harfi dilimizin ucunu üst dişlerin başlarından biraz çıkarmakla çıkar. İnce ve peltek okunur. Z, Z, Z. Ra harfi dilin ucunun biraz arkasını üst ön dişlerin dibine vurarak çıkarılır. Bazen ince, bazen kalın okunur. Z harfi dil ucumuzu ön dişlerin uçlarına değdirerek çıkar. İnce bir harftir. Z, Z, Z. Sin harfi dil ucumuzu iki alt ön dişlerin başlarına yakın yere vurarak çıkar. İnce bir harftir. S, S, S. Şın harfi dil ortasını damağa dayamak suretiyle çıkarılır. İnce bir harftir. Ş, Ş, Ş.
Sat harfi dilimizin ucuyla ön dişlerin yarısından çıkarılır. Kalın bir harftir. Sa, sa, sa. Bat harfi dilin yan tarafını sağ veya soldaki üst yan dişlere vurarak çıkar. La, la, la. Kalın bir harftir. T harfi dil ucunu üst ön dişlerin etlerine yakın olan yere vurarak çıkar. Kalın bir harftir. Da, da, da. Z harfi dil ucunu üst ön dişlerin başlarından biraz dışarı çıkarmak suretiyle çıkarılır. Kalın bir harftir. La, la, la. Ayn harfi boğazın ortasından boğazı hafif sıkarak çıkar. İnce bir harftir. A, A, A. Gayn harfi boğazın üstünden çıkar. Kalın bir harftir. Ga, ga, ga. F harfi ön dişlerin ucu ile alt dudağın içinden çıkarılır. İnce bir harftir. F, F, F. Kaf harfi dil kökünün damağa vurmasıyla çıkarılır. Kalın bir harftir. Ga, ga, ga. Kef harfi kaf harfinin çıktığı yerin az daha aşağısından çıkarılır. İnce bir harftir. K, K, K. Lam harfi dilin uç tarafını damağa vurarak çıkarılır. İnce bir harftir. L, L, L. Mim harfi dudak içlerini birbirine hafifçe vurarak çıkar. M, M, M. İnce okunur. Nun harfi dilin ucu ile üst dişlerin dibine yakın olan damaktan çıkarılır. İnce bir harftir. N, N, N. Vav harfi dudakların öne doğru toparlanmasıyla çıkarılır. İnce bir harftir. V, V, V. H harfi boğazın sonuyla karın boşluğundan çıkarılır. İnce bir harftir. H, H, H. Y harfi dilin ortasını üst damağa vurarak çıkarılır. İnce bir harftir. Y, Y, Y.